Görsel Kur'an meali olur mu? Mealler ve kıyamet tasvirleri gibi şeyler resimli gösterilebilir mi? Ha, çizim. Şimdi bazı şeyleri çizmekte bir sakınca yok. Ama bir zamanlar resimli Kur'an diye bir şey çıkmıştı. Şeyden gelmişti. İran'dan gelmişti. Ar-Rahman allemel Kur'an mesela. Rahman Kur'an'ı öğretti. Şimdi iri sakallı bir adam koymuşlar, beyaz sakallı. Rahman o, etrafında da çocuklar Kur'an öğretiyor. Bu olmaz. Yani Rahman orada Allahü Teala. Yani tabii ki cennet sahnelerin, cehennem sahneleri, bunların tasvir edilmesi, bir animasyon yapılması. Zaten ayeti kerimelerde elem tara deniyor. Görmedim mi? Ne demek ki görmedim? Ne demek oluyor görmedim mi? Yani gözünün önünde canlandırmadım mı diyor. Şu olayı bir hayal et, senin zihninde bir animasyon yap diyor ayet-i kerime. Bizi buna yönlendiriyor. Ama bunu yaparken de Kur'an-ı Kerim'deki kurallara göre hareket etmek lazım.